Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle farklı bir dünyadayız. Evet, bu evi kendim yaptım. Öncelikle şöyle evi göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle küçük bir ev sanmayın. 4 katlı. Bu aslında en üst katı. Şimdi burası ikinci kat. Üçüncü kat. Ve iniyoruz. Dördüncü kat. Buraya indirip 10 kat yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Ne kadar abone olursa o kadar katlı ev yapacağım burayı. Evet. Bir denize girmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar, önceden fakirdim. Şimdi elmas setim var. Gördüğünüz gibi. Bir de elmas kılıç. Bir dakika. Evet arkadaşlar, elmas kılıcım da var. Evet arkadaşlar. Bu su harika ya. Neyse, üşüdüm. Eve gireyim artık. Bu olaylar da beni çok yoruyor ya. Tamam, burada tek başıma kalabilirim ama yine de bu adanın bir belediye başkanı var yani. Ama şu anda başka adada. Orada kaldı o da ya. Arkadaşına gitmişti arkadaşlar. Ondan sonra haberi duyunca bir daha oradan çıkamadı. Hala arkadaşında ya. Of. Ama belediye başkanı yasaklıyor bunu. Sokağa çıkmayı. Burada tek ben olsam da sokağa artık çıkamıyorum. Ara sıra da çıkıyorum ya. Olmaz ki böyle yani. Kediler yüzünden biz de böyle şey kapıyoruz arkadaşlar. Koronavirüs. Koronadan sıkıldım ama ya, bıktım. Neyse arkadaşlar. Şimdi birinin dedikodusunu yapacağım. Aşağı inelim de. Şurada konuşalım. Şimdi biri var arkadaşlar. Çok gıcık ama. Acayip gıcık ya. Her seferinde moda da moda, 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 moda. Ya karantinada biz karantinayı düşünüyoruz. Koronavirüsü düşünüyoruz. O kız arkadaşım hep modayla uğraşıyor ya. İnanmıyorum. Neyse, şimdi yeni bir kat yapacağım.
Böyle yaratıklar geldiğinde en altta saklanırım. Şöyle şunu da alalım, ne olur ne olmaz. Meşale gerekiyor ama. Meşalem var mı? Of ya, meşalem yok. Şurada yok. Bu arada Allah oruç tutan herkese sabır versin. Şöyle bir tane odun alalım. Ama kömür de yok yani. Kömür bulmam gerekiyor. O yüzden bir tane maden yapacağım ve orada ilerleyeceğim. Sopam yok işte. Şöyle sopa yapayım. Başka yokmuş. Neyse. Şöyle. Şurada maden yapalım. Hı? Suyun burada ne işi var? Bu ne ya? Allah Allah. Hı? Olamaz. Burası da neresi? Bu da ne? Olamaz. Olamaz ya. Şöyle kıramıyorum. Hadi. Çıkmak istiyorum buradan. Of hayır, çıkamıyorum. Şöyle hadi. Ay. Ay. Arkadaşlar yine gireceğim oraya. Taştan kazma yapacağım. Ve o demirleri alacağım.
Neredeydi orası? Burada. Atlıyorum. 1, 2, 3. Düştüm bile. Şöyle girelim. Evet. Harika demirler. Şöyle şunları bununla kıracağım. Güzel, bunu kıracaktım ya. Arkadaşlar gizli bir yerim oldu. Evet, artık ara sıra da buraya geleceğim. Canım sıkıldığında. Biri beni üzdüğünde. Evet, şuradan bir çıkalım. Artık eve gireyim ya. Çok acıktım. Şunu şey yapalım. Şunları aslında şey yapmak istiyorum ya. Biraz şey alayım şuradan. Evet.
Koyduk. Gece olmaya başladı. Uykum geldi. Hadi iyi geceler Anıl. Oo. Harika uyudum. Şu demirlerime bakayım. Ne durumdalar? İşte. Şimdi şöyle biraz şuraya gidelim. Bir dakika. Kayığım nerede? İşte kayığım burada. Botum. Hala baltamı almayı unuttum. İşte. Şurada kalsın. Şu karşıya neyse yüzerek gideyim. Ne yapacak ki? Alt tarafı ıslanıyorum. Evet. İşte. Şunları alalım. İşte de şunları alırım. Şunu da alalım. Evet, bitti. Evet. Şimdi şunu da alalım. Yeter. Aa, dur. Buradaki bütün ağaçları almak istiyorum. Hepsiyle geçineceğim.
Hı. Şurada şöyle ekelim. Şöyle gidelim. Ha, elma. Bir dakika, neredeydi o? Ha, sanırım şundan bahsettik. Evet evet. Evet, şimdi botuma da bineyim. İlerleyemiyorum ya. Neyse, ilerlemeye başladım. Bir dakika, ben şuraya yüzüp şeyi alayım. Hiç ağacım yok. Orada yetiştiririm. Artık gece olacak biliyorum ama olsun. Koruyorum. Korunurum. Elmas set var bende. Ama hızlı olursam da güzel olur. Hadi hadi hadi. Şunu alalım. Şunu alalım. Evet. Evet, hadi ilerleyelim ya. Çok acıktım. Hatta şurada şu yerde. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hatta şunları ikinci videomuzu bitirelim. Evet.
Bir. Yok, burası olmadı. Şuraya ekelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.